Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Tolkien'in yazmış olduğu Hobbit kitabını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi Hobbit kitabı Yüzüklerin Efendisi'nden 60 yıl öncesini anlatıyor ve Bilbo Baggins'in maceralarını anlatıyor. Biraz kapaktan bahsedeyim. Ondan sonra sipariş süreciyle biraz sipariş süreciyle ilgili konuşacağım. Bu İthaki baskısı olan Hobbit ve bildiğiniz gibi Hobbit'in çok farklı baskıları var. Beyaz baskısı var. Onun dışında cep boy olan baskısı var. Resimli özel baskısı var. 6.45 yayınları var. Bu şekilde bir sürü Hobbit kitap kapağı var. Ama bu bulabileceğiniz en ucuz ve en sıradan, yani resimli falan değil. Ve en hızlı ulaşabileceğiniz Hobbit kitaplarından biri, hatta tek diyebilirim. Bu kitap arkadaşlar 333 sayfa ve şöyle baştan biraz incelemeye başlayalım kitabımızı. Ama sipariş sürecinden bahsetmeyi unuttum. Hemen kitap sipariş sürecimden sizlere bahsedeyim. Bildiğiniz gibi bu arada siparişimi BKM Kitap üzerinden yaptım ve BKM Kitap'ta şöyle bir özellik var. Eğer siparişiniz 29 TL'yi geçmiyorsa sipariş veremiyorsunuz. Ve bu kitabın fiyatı da 21 TL bu arada. 21 TL de 29 tamamlayamadığı için maalesef ben de bir kitap daha istiyordum. Onu da sipariş verdim. Mesut Özil'in Futbolun Büyüsü kitabı. Aynı zamanda dün de bildiğiniz gibi Mesut Özil Fenerbahçe'mize imzayı attı. Onun kitabını da aldım 19 liraya. Toplam 40 liralık bir alışveriş oldu. Ama Mesut Özil'in kitabı bitmiş ellerinde ve yaklaşık böyle bir 7 iş günü boyunca kitabımızı tedarik etmeye çalıştılar ama bulamadılar. Ne yazık ki o yüzden sadece Hobbit'i gönderdiler. Normalde 29 TL altına göndermiyorlar ama benimki özel bir durum olduğu için birazcık tek olarak gönderdiler. Yani onların hatası olduğu için gönderdiler, özel durum dediğim. Şöyle size kitabın yandan görünüşünü şöyle bir göstereyim. Çok güzel gözüküyor kitaplıkta şu şekilde. Arkasında sanıyorum şu Tolkien'in imzası diyebiliyorum şuradaki. Eğer yanılıyorsam aşağıya lütfen doğrusunu yazın. Şöyle size kitabın arka kısmındaki yazıyı biraz okuyayım. Hatta şöyle tutarak okuyayım ki siz de kitabı da inceleyebilin biraz. Şu İthaki'nin yanında da elfçe yazılar yazıyor şurada ama göremiyorsunuz. Nasıl göreceksiniz?
Şöyle, aynen. Şöyle elfçe yazılar var. Çok da iyi gördünüz şu an. Ben de size bu kitabın arkasında yazan kısmı okuyacağım. Çizikler oldu biraz kitapta ama. Hobbit, tüm zamanların en sevilen yazarlarından Tolkien'in zihninde yayılan hikayeler aracılığıyla elflerin, büyücülerin, cücelerin, ejderhaların, orkların ve Yüzüklerin Efendisi ile Silmarillion'da tasvir edilen birçok diğer yaratığın evi olarak birçok büyülü yaratığın evi olan büyüleyici Orta Dünya'nın kapısını açan unutulmaz bir klasik. Ben de Orta Dünya'nın kapılarını Hobbit'le birlikte açacağım. Kitabın konusundan çok ufak şurada bahsediliyor. Hemen spoiler vermeden sizin için okuyayım orayı da. Zaten spoiler yok yani. Kendi kendine bir hayat süren Bilbo Baggins'in huzurlu günleri, büyücü Gandalf ve bir grup cüce onu maceraya götürmek için kapısında belirdiğinde sekteye uğrar. Muhteşem Smaug adındaki ejderhanın yıllar önce cücelerin elinden aldığı yalnız dağı ve hazineleri geri alacaklardır. Bilbo plana dahil olma konusunda ayak direse de hırsız olarak yeteneğini ve başarısını fark ettiğinde kendisi bile çok şaşırır. Kitabımızın konusu kabaca bu şekilde. Ve biliyorsunuz Hobbit'in filmleri de var. Filmleri çok iyi değildi bildiğiniz üzere. Ve Yüzüklerin Efendisi'nin başlangıcı olması, bana Orta Dünya'nın kapılarını aralayacak olması bu kitabı benim için çok özel kılıyor. Hobbit'in bildiğiniz gibi çok böyle klasikleşmiş bir ilk giriş kısmı var. Orayı da sizin için okuyayım. Şurada ön söz var şu an. Ön söz bitiyor. Her şey bir şeyler var. Ondan sonra kitabımızın ilk bölümü başlıyor. Beklenmedik bir toplantı. Bu arada birinci filmin adı Beklenmedik Bir Yolculuktu. Burada Beklenmedik Bir Toplantı. İlk defa bu arada Tolkien'in yazmış olduğu bir kitabı okuyacağım. Yani şu an değil de yani okuyacağım, bitireceğim. Ve bende Roverandom da var ama o sırada şu an burada değil. Bildiğiniz gibi artık klasikleşmiş bir bunun ilk cümlesi var. Topraktaki bir oyukta bir hobbit yaşardı. Solucan kuyruklarıyla ve sulu çamur kokusuyla dolu, iğrenç, pis, ıslak bir oyuk değil. Oturacak veya yemek yiyecek bir yeri olmayan kuru, çıplak, kumlu bir oyuk da değil. Burası bir hobbit kovuğuydu ve bu da konfor demekti. Hobbit kitabımızın açılışı böyle. Dediğim gibi toplamda 333 sayfa kitabımız ve Şu anda ben sabırsızlanıyorum bunu okumak için ve okuyamıyorum çünkü okuduğum bir kitap serisi var. 3. kitaptayım. 4. kitapta bitiyor. Onu okuduktan sonra Hobbit'i okumaya başlayacağım. Nelerden bahsedebilirim başka? Yüzüklerin Efendisi'nde gördüğümüz karakterlerden Gandalf, Bilbo, Gollum, Elrond gibi karakterler burada da var. Ek olarak Thranduil ve Thorin Meşe Kalkan gibi karakterler görüyoruz. Bu şekilde kitabımızın konusu yavaştan bu şekilde. Ve yani bu kitabın heyecanlı olmamın sebebi bu kitap için dediğim gibi bana Orta Dünya'nın kapılarını aralayacak olması ve ilk defa Tolkien'in elinden yazılmış bir kitap okuyacak olmam. Videomuz bu şekildeydi. Bahsedecek başka bir şey aklıma gelmedi ama dediğim gibi filmleri izledim. Kimsenin beğenmediği gibi ben de beğenmedim ve bildiğiniz gibi kitabın tadı her zaman filmlerden daha güzel. Ve ben de gerçekten Tolkien'in yazmış olduğu bir eseri okuyacağım ve eğer bu videoda beğenilirse biraz Hobbit yorumu falan yapabilirim. Hobbit maratonu yapabilirim. Çok güzel videolar gelebilir. Ama eğer istiyorsanız aşağıya da yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoda da yorumları aşağıda açık olarak bırakacağım. Şu şekilde son bir kez kitabımızı size göstereyim. Şu şekilde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz de kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi her zaman sevdiğimi de unutmayın. Umarım da abone olup like atarsınız. Hadi bakalım. Bu videoda Hobbit kitabının incelemesiydi. Bu arada daha fazla kitap incelemesi istiyorsanız ben çekerim bu arada, sıkıntı yok. Aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Kimse yazmayacak muhtemelen ama ben gene de söyleyeyim. Eğer kitap inceleme videoları ve kitap yorum videoları da istiyorsanız aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Umarım da videomu beğenmişsinizdir. Hadi bakalım, görüşürüz. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.